Efendim cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar sizlere şöyle bir dörtlük manidar bir mani hazırladım. Şimdi dinliyorsunuz. Bakınız. Kalkanım CS, küpem EM, biladerim satırcı serverda bir tane. Human biladerim beni affeyle yoksa sonun tımarhane diyor, susuyor ve artık satırımı konuşturmaya başlıyorum. Sizlere iyi seyirler. Evet efendim, şimdi hazırsak şöyle bir Stone Golem'i basmayla işe başlayalım. Bakınız burada bir biladerim var. Oh biladerim benim, sana şöyle atak takılarımı giyiyorum. Biladerim benim, hazır mısın? Evvela seni satırlıyorum. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3 kardeşim. Selamun aleyküm beyler, görünmezliğimi attım. Burayı iyi izleyin. Kritik 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 derken biladerim seni seçiyorum ve kardeşim benim selamun aleyküm. Şu ikinci kilimiz beyler. Şimdi kritiksiz burayı halletmek gerçekten bizim için zor olacağı için biladerim kritiğimizi bekliyoruz. Bir kritik, 2 kill efendim, satırladık çıktık. Kritik geliyor ve diğer biraderlerimi de satırlamak için hemen geri döneceğim. Evet biraderim, diğer kalan 2 kilimi de almaya geldim. Kesi kardeşim, bak şimdi biraderim benim. Senin varyorunu şöyle bir evvela satırlayıp Tovna gönderelim. Kardeşim selamun aleyküm, bir dakika. ZM bir biraderim geldi. Biraderim bana kritik attı. Hayatının yanlışını yaptı. Şimdi ikinci kritik gelecek beyler. Bir tur kaçmamız lazım yoksa düşeceğiz. Kardeşim hazır mısınız? 1500 can ile dönüyorum. Şu 1, şu 2, şu 3 kardeşim. Satırlandın ve ben de bıçaklandım. Gayet güzeldi biraderim. Yola devam. Evet beyler, bir videomuzda yine VS attığımız Ayam Avşar. Kendisi çok ama çok güçlü bir karakter. Hatta yorumlarda belirtmişti, full 2 takılı yanlışım yoksa 9 şart 9 VB, gayet güçlü bir çar. Sadece şöyle kendimi denemek için sizlerin huzurunda bir adet VS atacağım ama bütün grafiklerimi kısmak istiyorum. FPS lazım biraderim. Bilgisayar birazcık sıkıntılı efendim. Şöyle fullleyelim. Haydi bakalım biraderim, ben hazırım, sen de hazırsan let's go diyelim ve başlayalım. Eyvahlar olsun. Kritik geldi biraderim. Tek yiyeceğiz adeta. Ikınacağız beyler. Bakalım ne olacak? Yok ya, çok rahat can fulluyor kendisi. Satırlamamız çok ama gerçekten de çok zor. Skill'ler de oturmadı.
Evet, üçlü defans da buga girdi efendim, harikayız. İkili bastım yeni, o da buga. Müthiş ya, gerçekten müthiş. Kanka satırla bıçakla biz artık <laughs> bittik zaten. Defans yok efendim. Hiçbir şey yok. Bıçakla geç biraderim, eline sağlık. Evet efendim, hazırsak şimdi şöyle bir Mastodon'a kadar uğradık. Bakalım kim var? O Feo Sombre biraderim sana. Şöyle selamun aleyküm biraderim. VS atalım mı biraderim demek istiyorum. Ne takıyorsun biraderim? FS, VB ve Mithril set. Biraderim için benimle VS'ye gel. Lütfen kardeşim. Senin sınırlarını birazcık zorlamak istiyorum. Come on everybody biraderim. Biraderim bak VS'ye gel. Bana kendini zorla satırlattırma kardeşim lütfen. Haydi biraderim. Farm atıyorsun, tamam, karışmak istemiyorum ama bir adet VS atabiliriz. Haydi. Üzme beni. Bir adet. Evet biraderim bak burası CZ. Lütfen bak VS'ye gel. Şöyle yalandan vuruyorum sana birazcık tahrik olasın, saldırasın diye ama hala moba vuruyorsun, satırcıya vurmuyorsun ve beni üzüyorsun kardeşim. Lütfen yahu. Haydi bak zorla satırlattırma kendini bana biraderim. Bir adet VS atalım. Ya bıçakla ya da satırlan. Haydi kardeşim. Evet beyler, sanırım gelmiyor. Atak takılarımızı giyiyoruz. Maalesef biraderim kusura bakmasın, satırımın tadına bakması gerek. Biraderim kusura bakmıyorsun, şu 1, şu 2, şu 3, şu 4 kardeşim satırlandın. Kusura bakma, bir kereye mahsusçuk seni satırlamış bulundum. En azından satırımın tadını yorumlarda bize belirtebilirsin eğer bize kızmadıysan. Evet devam ediyoruz beyler. Evet bir biraderim iki biraderim daha eşittir iki biraderim eder. Biraderim şöyle 1, şöyle 2. Bakınız efendim kritik basmadık. Yanıltmaya devam. Oo bir dakika, bu biraderim Şerif. Kardeşim şöyle 1, şöyle 2, şöyle efendim 3, şöyle kardeşim bak minör atıyorsun, hayatının yanlışını yapıyorsun. Sen satırcının satırının tadına sanırım daha önce hiç bakmamışsın. Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, kaçma bana, slide mlide yapma biraderim. Yine ice yedik kardeşim benim. Selamun aleyküm biraderim. Selamun aleyküm kardeşim. Satırlandın. Şerifi de kaptık beyler, hayırlı işler. Şöyle temizinden bir şerifimiz var şimdi. Biraderim gel. Vur bana biraderim. Şöyle bir Wolf'umu bir dakika beyler. Bir kişi daha geliyor. Sanırım ölüyor muyuz? Evet. Ölüyor muyuz? Sanırım ölüyoruz beyler. Buraya kadarmış yolculuğumuz derken Lightfat'im döndü. Evet beyler. Şimdi bir adet mana çekiyoruz. Deli gibi mana çekiyorlar biraderlerimiz. Şöyle bir pot içtim. Stone golemlerin içine kaçtım kaçtım, yoksa ölüyorum. Bir pot daha içtim. Burada tozumu bastım. Efendim küçüldüm. Evet beyler, şimdi kritiğimize çok az bir süre kaldı. Bekliyoruz. Evet biraderlerim ürktü. Romantik Kuen. Biraderim benim. Bekleyin beni. Sana bir 70 atayım, seni geçtim. Kardeşim benim. Come on everybody diyorum. O üçlü defans seni kurtarmayacak biraderim. Şöyle kritiği bastık. Körümüzü attık yalandan. Bekliyoruz. Şöyle ezik skill.
Efendim hazır mısın? Sana bir slide, şöyle bir spike, şöyle bir turus, bir yapma be biraderim, yapma be kardeşim benim, yapmayın be. Evet beyler, biraderlerim şansını fazlasıyla zorladı. Bakınız, sıkıştık ve adeta şu anda bizimle oyun oynanıyor. Peki biraderim, bunun intikamını almaz mıyım? Kritiğim geldi. Atak takılarımı şöyle giyiyorum. VB'mi taktım. VB değil bu arada, abisi Jamadar. Sana yalandan bir skill atıyorum kardeşim. Bekliyorsun. Sakin ol. Sakin ol biraderim. Şöyle sana 1-2 yaptım. Kardeşim selamun aleyküm. Allah'a emanetsin biraderim. Satırlanıyorsun. Yapma be biraderim. O minörü çok güzel tuttunuz beyler. Duratımızı attık. Şöyle bekliyoruz. Beklerken bir wolf atıyorum. Evet biraderim. Şimdi hazırsan artık seni satırlayabilirim. Aleyküm selam kardeşim. Tom'dakilere selam söylüyorsun. Biraderim sıra senin. Sakin ol. Şöyle bir yüzde. Şöyle gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya biraderim. Kaçma.
A few moments later.
Efendim maalesef okçu biraderlerime öldük, oklandık ve bulamadık kendilerini efendim. Böyle yürürken bakın burada bela arayan bir bela nickinde biraderim var. Şöyle bir kör turus attım kendisine efendim. Burada da Von Salza var. Biraderim benim, kaçma be biraderim. Şöyle senin yakanı salıyorum, bağışlandın kardeşim. Evet efendim, şimdi sırada Hobgoblin'imiz var. Hobgoblin'e bakınız yani efendim, böyle de olmaz ki, iki kişi Hobgoblin'de sizin ne işiniz var yahu? Bir adet BP, bir adet okçu gerçekten sıkıntı. Biladerim şöyle bir, şöyle iki saldım seni biladerim. Sıra senin kardeşim benim. Gel bakayım buraya. Sen şimdi bize malis malis neyin atarsın? At bakayım. DB attı bir de. Oo, gerçekten tehlike. Şöyle 75'imi attım. Kardeşim satırlandın. Allah'a emanetsin biladerim. Okçu biladerim, vuracak mısın bana? Vurmuyorsun. Saygılar sevgiler efendim, seni bağışlıyorum. Bir sonraki sefere saygı yok, satırlama var biraderim. Allah'a emanetsin. Görüşürüz. Evet biraderim, şu anda sırada Troll'daki kardeşlerimize satırımızın tadına baktırmak var. Bakınız burada bir adet biraderim var. Burada da bir adet biraderim var. Biraderim yılan mod 10 dedim. Şu anda Light Fat Name basmıyorum. Kaiser kardeşim şu 1, şu 2, şöyle 2. Biraderim satırlandın. Şöyle duratımızı atıyoruz beyler. Bakıyoruz. Duratımızı attık. Dazzle biraderim şu 1, şu 2. Elini atma kardeşim. Dur 70 bir daha düşsün o elin. Evet bir daha düştü. Kardeşim satırlandın sanırım. Aa, Spike sekti. Gerçekten çok şanslısın biraderim. Harikasın kardeşim benim. Sıkıntı olacaksın bize öyle mi? Biraderim benim. Troll da sana vuruyor. Ben de sana vuruyorum. Sen nasıl bir BP'sin yahu? Ölmen lazım senin. Satırlandın biraderim. Allah'a emanetsin. Kardeşim sen nereden çıktın? Gel bakayım buraya. Ya da gelme biraderim. Allah'a emanet ol. Evet beyler, satırcınız şu anda yine yılan mod 10 dedi. Light Fat'ini şurada basıyor efendim. O biraderimiz 9 Iron Impact takıyor. Kardeşim şöyle 1, şöyle 2. Selamun aleyküm biraderim. Allah'a emanetsin. Evet burada bir biraderim daha var. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3. O elin düşsün bir tur, düşmedi. Sıkıntı yok kardeşim. Bana malis atıp vurmanı istiyorum. Şöyle kürümü alıyorum. Takıyor Iron Impact. Çok geç takıyorsun biraderim. Bak böyle olmaz.
Biladerim benim. Bu iş bu kadar gerçekten uzamamalıydı. Şu anda videonun burasını biladerlerimin hepsi hızlandırılmış bir şekilde izlediler. Artık o Iron paneline takıp bana vurur musun lütfen? Kür almadım. Haydi biladerim. Bana vur. Vur bana diyorum. Bu gelen kimdir? Bu gelen kimdir? Tehlike midir? Tehlike olabilir beyler. Bu biladerimi satırlamak istiyorum. Bu kadar yeter yahu biladerim, şu Iron İmpanı takıp bana vurmuyorsun ve zorundan satırlanıyorsun kardeşim. Allah'a emanet ol. Evet efendim, sırada Mastodon var. Burada kim var? Jax, Saini, Digat falan. Oo, bir dakika beyler. Bir VS'miz var. Çünkü bu biraderimiz çok tehlikeli. Kardeşim. Come on everybody, VS istiyoruz. Kanka sakin ol. Bıçak attı sadece. Teke gidecektik. Bir dakika. Bir dakika biraderim. Come on everybody VS biraderim. <laughs> Evet beyler. Sanırım satırcınız birazdan bıçaklanacak. Bütün grafiklerimi kısmak istiyorum. Şöyle efendim. Bütün grafiklerimi kıstım. Kankacığım bir saniye mageciğim. Bir dakika biraderim. Vurma. Vurma. Bir adet VS'miz var biraderimle. Evet, tehlikeli bir arkadaşımızla VS'miz var ve tehlikeli arkadaşlarla VS atmayı seviyoruz. Kankacığım bir saniye, her şeyimiz takılı mı? Takılı. Wolf'umu attım. 9 şart 9 VB. Kafada zaten kareli S var biraderim. Biz bitmişiz biraderim. O zaman come on everybody kardeşim. Şöyle başlayalım VS'ye efendim. Haydi bakalım. Beyler şimdi kritik gelecek. Hazır mıyız? Evet, kritik şu anda karşı tarafın geldi. Karşı tarafın HP'si full efendim. Biz şu anda resmen ölmemek için sadece ıkınıyoruz. Başka da hiçbir şey yapmıyoruz. İkinci tur CP'sinin Spike turusuna düşeceğiz beyler. Bir pot içtim. Ikınıyorum. Ama defans kaçırdık. Hata yaptık. Defansı basmadan önce bakınız. Spike'la en güzel hasarı şöyle yedik ve öldük. Devam. Evet efendim, son VS'den sonra maalesef ki Anger'ımız doldu. Anger atmaya gidiyordum. Lakin burada bir adet biladerim var. Biladerim, biraz daha gelsen sana şöyle satırımı bir saplasam da hani sonrasında çıksak gitsek, Anger'ımızı atsak. Biladerim selamun aleyküm. Ya sen ne güzel satırlandın be kardeşim. Adamsın, sana buradan teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol. Şimdi Anger'ımı gönül rahatlığıyla atacağım.
Evet beyler, biladerimi atlattık. Lakin sürekli buradan bir adam geliyor. Sıkıntı gerçekten büyük. İçeri doğru giriyorum şu anda. Hakkımız hayırlısı olsun. Toplu bir satırlama yapmak istiyorum. Bunun için güzel bir risk ile tovna giriyoruz. Evet biladerim, hazır mıyız? Toplu bir derken nereye atsak? Biladerim şöyle attım gitti. Vallahi bilmiyorum toplu bir satırlama yapabilecek miyiz? Şimdi hep beraber göreceğiz. Evet efendim, bakıyoruz. Var mı gelen giden? Evet, maalesef yok efendim. Satırcınız toplu satırlamayı tek başına başaramadı. Sağlık olsun diyorum ve devam ediyorum. Evet efendim, maalesef devam edemiyorum çünkü saat bir hayli geç oldu. Beyler bugün yine yıkık ve nostaljik karakterimiz ile bir güzel slot baskınlarını gerçekleştirdik efendim. Biraderlerimize satırımızın tadına baktırdık ve bu şekilde bu videoyu sonlandırıyorum. Lafı çok da fazla uzatmayayım. Umarım benim kadar eğlenip keyif almışsınızdır diyorum ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve yine kısa bir süreliğine nostaljik görüntümüz ile sizleri baş başa bırakıyorum.